Buyurun komiserim.
Sağ ol.
Ben de bir çay alayım. Tabii.
O sakladığın ne?
Bir şey saklamıyorum.
Yalan söyleme. İki gündür ne zaman seni görsem elinde bir mermi oynayıp duruyorsun.
E görmüşsün. Niye soruyorsun hala bana?
Sakladığına göre anlatmak istemediğim bir şey var.
Olabilir. Her şeyi anlatmak zorunda değilim sonuçta.
Bak Seval, eğer tehdit ediliyorsan evet, anlatmak zorundasın. Biz doğuda görevdeyken arada sırada çarşıya inerdik. Dönüşte her seferinde arabamızın kaputunda mermi bulurduk. Ya bir dokuz milimetre, bazen keleş, bazen de kanas mermileri. Sen de böyle bir tehdit almış olabilirsin.
Sen beni takip falan mı ediyorsun yoksa?
Yo, niye? Doğru mu bildim?
Aynen söylediğin gibi oldu. Apartmandan çıktım, arabanın üstünde duruyordu bu.
Niye bana anlatmıyorsun?
Anlatsam herkes telaşa kapılacak. Kapıma koruma koyacaksınız. Belki güvenliğim için tayin edileceğim. Üstelik tam da ekibe yeni alışmışken.
Sen de kimseye söylemeyeyim, kurbanlık koyun gibi ortalarda gezeyim dedin değil mi? Çok mantıklıymış.
Üf, yapma Mehmet ya.
Bak Seval, asıl sen yapma. Avni'nin kardeşini sen vurdun diye tehdidi tek başına sırtlanacak değilsin. Bu işte beraberiz. Biz silah arkadaşıyız. Bana bak, beni tehdit etseler sen de bunu bilmek isterdin değil mi?
İs- İsterdim.
İsterdin tabii. Çünkü ekip ruhu bunu gerektirir. O ruh da sende fazlasıyla var.
<laughs> Vay be. Güzel konuştun. İyi de bağladın. Bravo.
Dalga geçme ya.